Bir Skype bağlantısı daha yapacağız şimdi ve Mahmut Alpaslan'la önce Beşiktaş'ın gündemiyle başlayıp sonra Süper Lig'in diğer gelişmelerini değerlendireceğiz. Hocam günaydın, hoş geldiniz yayınımıza.
Günaydın, hoş bulduk Ezgi. Nasılsın?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bomba gibi şükür. Hamdolsun.
Oh ne güzel. Ee, hocam şimdi her yerde tabii ki Dele Alli haberlerini görüyoruz gazetelerde, ekranlarda.
Eyvallah.
E, şu an biz de yeniden sıcak haber olarak verdik, İstanbul'a getirdi Beşiktaş oyuncuyu. Şimdi sizin beklentiniz ne yönde? Yani Dele Alli gibi bir Dele Alli mi izleyeceğiz acaba Beşiktaş'ta, yoksa e, bir risk transferi, tabii ki nasıl bir performans sergileyeceğini bilmiyoruz. Sizce biz hangi Dele Alli'yi göreceğiz Beşiktaş'ta?
Vallahi şöyle söyleyeyim, Premier Ligi ayağımıza getirmeye başladı Sayın Başkan Beşiktaş.
Evet.
Yani e, bunu önce bir söyleyelim. E, Layığı getirmek e, kolay kolay her baba yiğidin harcı değil. Burada tabii e, etkenleri de bilmek lazım. Kim getirdiyse, kim bu işin paydaşları varsa hepsine teşekkür ederim. Nasıl iz, izleriz? Ee, Orada bıraktığı yerdeki gibi biz herhalde çok büyük bir şey, futbol resteli sunacak. Vallahi ben sana söyleyeyim, Allah nasip ederse Sivas maçına gideceğim. İnşallah e, izlemek için yani. Çünkü Premier Ligi izleyeceğiz neredeyse. Hepsi şöyle bir bakıyorsun oralardan gelen, oraların hamurundan geçmiş. Kaç yaşında Dele Alli? yirmi sekiz yaşında var mı? O civarda bir şey. E, yani Yani düşün, yirmi altı yaşında Premier Lig'den biz işte bunları getirdiği zaman e, futbolun da özellikleri daha farklı oluyor.
yirmi altı yaşında hocam.
Ha, tabii orada bazı sorunlar yaşamıştır, kadrolara girememiştir, edememiştir ama onlar hepsini e, bir tarafa bırakacağız. Yani otuzu aşmamış bir oyuncudan söz ediyoruz. Yani yirmi altı yaşındaki bir oyuncu ve oralardan yani Tottenham'ı görmüş, Everton'da e, bulunan bir oyuncu, milli takıma kadar yükselmiş bir oyuncu, bunları buraya getirmek e, kolay bir iş değil. E, Teşekkür ederim Beşiktaş'a. E, bizleri bunları izletecekler. İnşallah verimli olurlar ki ben olacaklarını tahmin ediyorum. Çünkü bakıyorsun üçte ikisi Premier Lig'den gelmiş oyunculara sahip Beşiktaş şu anda. Ezgi.
Evet hocam, peki şimdi Dele Alli'li bir Beşiktaş'tan nasıl bir oyun beklemeliyiz? Ve tabii ki etrafındaki oyuncular nasıl şekillenecek? Bir taraftan da az önce yine haberlerde aktardık. Bir yerli kontenjanı var ve e, yerli rotasyonu acaba ne kadar e, tatmin ediyor Valerien Ismael'i? E, bu anlamda siz nasıl bir kadro şekillenmesi bekliyorsunuz Beşiktaş'ta?
Vallahi tabii onu tahmin etmek çok zor. Yerli rotasyonu elinizdeki yerli oyuncularınızın kapasiteleri ve kaliteleri belli. Kimlerle oynayacağınız belli. Ee, mesela <laughs> ben hep söylerim bilirsin, hep de stajda bahsetmiştim. Allah yolunda açık etsin. Bu kadroda mesela bir Emirhan çok farklı olurdu ama artık elinizde yok. Burayı kimi kullanacaksınız? Salih mi kullanacaksınız? Şu anda sizin öncelikli iyi başlamış, lige başlamış bir tek e, önde olan bir oyuncunuz var. E, başka da e, Bakıyorsunuz yani yok. E, Türk oyuncu devamlı oynayan bir Necip var. E, yani başka bilemiyorum şu anda kimi çıkaracaklar oraya Türk oyuncularda. Gençlerden birilerini monte etmeye çalışacaklar. Onlar da size bu kadronun içinde ne kadar verim olur mu alabilirsiniz yani almazsınız değil. Çünkü hepsi çok üst düzey oyuncular oldu Beşiktaş'ta. Ee, geçen seneki yaptıkları o yapılanma demeyelim de yaptıkları o transferler biraz tabii daha fazla, daha yaş kategorileri daha yukarılarda doymuş oyunculardı ama şu anda da bakıyorsunuz yani yaş e, çok aşağılarda ve üst kalitede yani hani top class deniliyor ya A class, o tarzdaki oyuncuları getirdi Beşiktaş. Yani <laughs> bakalım artık bunlar bize o Beşiktaş'ın kartalı nasıl uçuracaklar onları sahada göreceğiz ama çok verimli bir transfer Ezgi. Yani kendisini anlatmaya gerek yok. Burada ne verecek onu bekleyeceğiz bakalım. Bundan sonra top hem oyuncuda hem de tabii ilk başta hoca da hocanın çalışmalarındaki aldığımız bana gelen bilgiler hocanın çok aktif çalıştığını, antrenman metotlarının çok çok iyi olduğunu, bunları da yarın öbür gün sahada daha çok fazla izleneceğini ve nitekim de onları görüyoruz. Yani Beşiktaş o devamlı, o agresif futbolunu oynayacak, içeride dışarıda oynayan bir takım halinde zaten de öyle. Bunlar da üzerine kaymaklı kadayıf oldu Ezgi.
Hocam yine Premier Lig'den bir de Dembele iddiası var. Hatta oyuncunun bir iki gün içinde İstanbul'a, İstanbul'da olacağına dair haberler bile e, görüyoruz. Bir de Dembele gelirse ne olur?
O bizim ama bildiğimiz Dembele değil, değil mi?
Bournemouth'ta oynayan Dembele.
Bournemouth'ta oynadı.
Evet.
O esas, esas o baba Dembele değil.
Yok.
<laughs> Yani o da olsaydı zaten yeter artık derdik.
E, yani evet.
<laughs> Yani ama e, tabii böyle çok fazla bilgim yok o konuda. Yani bir şey söylersem e, yanlış olur. Mutlaka çok çok izlemişlerdir. Tekrar söylüyorum işte hep e, Premier Lig'i bize izletmeye çalışıyorlar. Yanılmıyorsam açık oynuyor galiba ama fazla bir bilgim yok oyuncu hakkında. O da yeni çıktığı için izleme şansım da olmadı. Ama mutlaka verimli olacak bir e, oyuncudur. Hani e, çok süratli bir takım zaten Beşiktaş hep öyle oynuyordu. Bu sefer daha da fazla olacak. Yani daha çok süratli olacak. E, El, El Ali zaten ceza sahasının içinde ve dışarıda zaten yaptıkları belli, meydanda biliyoruz da ne tarzda aktif oynadın ama diğer oyuncu hakkında bir bilgim yok. Zaten arkası önü e, dolmaya başladı. E, forvet hattını anlatmaya gerek yok. Yani çok süratli bir Beşiktaş olacak. Bizim standartlarımızın üzerinde bir Beşiktaş izleyeceğiz diye bir izlenim bırakıyor bende şu anda daha izlemeden ama e, oyuncuların profillerine baktığımız zaman bilgilerini bildiğimiz için e, bunu bana söyletti Ezgi.
Peki hocam, e, hazır sizi bulmuşken şimdi bu akşam Fenerbahçe'de Avusturya Wien karşısına çıkacak. İsterseniz birkaç cümleyle bu mücadeleyi de e, değerlendirelim.
Hı hı.
Tabii Fenerbahçe'nin genel performansından da belki biraz bahsedebiliriz. Özellikle bazı oyuncuların yavaş yavaş ön plana çıkmaya bas, e, başladığından bahsediyoruz ki e, en önemlisi Valencia. E, nasıl bir beklentiniz var?
Önce bir Fenerbahçe'yi tebrik ederim. Yani Fenerbahçe turu geçti. Ha önceden oynanmadan oynanmadan deriz ama yok, belli yani Fenerbahçe'nin oynamak istediği. Yani şu var, Fenerbahçe'de şunu hiç kimse konuşmadı. Ee, geçen maçta e, üçlüyle başladı Fenerbahçe. E, Lemos'u kimsenin düşünmediği, herkesin gönderdiği Lemos'ta hoca oynuyor. Yani e, kafası da çok farklı oynuyor hoca oyunları. Belli zaten. Belli etti bunu. E, sadece belli bir standart, bir çizgi içinde kalmayacağını zaten öncelerden hep anlatmaya çalışmıştım ben kendi şahsıma. Ve bakın üçlü, üçlüyü de kimse konuşmadı. Geçen sezon hep üçlü tartışıldı. Ülkemizde üçlüyü bir konuşuyor. Üçlü öcü gibi görüyoruz ama demek ki değil. Elinizdeki oyuncu kapasiteleri, e, formatlarınızı iyi sergilersiniz, iyi çalışırsınız, iyi analiz edersiniz. Burada eksikleri var mı? Var. Her takımın olduğu gibi. İşte ikinci devre Onyekuru'nun girdiği pozisyonlar var. O aradan attılar. Onlar yakalanabilirsiniz bunlara. Önemli olan sizin girdiğiniz aktif oyunlar. Ve hocanın da her zaman için söylediğim şu vardı. Bütün takımlarda, çalıştığı bütün takımlarda bir kere rakibi ceza sahasının içinde boğar. Böyle öyle o şekilde oynuyor. Ee, Avusturya Wien'in de buradan e, yani e, gene nasibini alır çıkar. E, Valencia'da zaten oyun tarzı belliydi e, ama o bir ana tutturabiliyorsunuz, bir ana tutturamıyorsunuz. Sezonla sezona uymayabiliyor futbolcularda. Bu da tabii e, etrafınızda ve arkanızda oynayan oyuncularla e, da çok önemli. Şu anda e, ilk etapta Fenerbahçe'de hoca fazla değişiklik yapmıyordu ama e, dört beş tane oyuncunun e, mevki ve yerlerini değiştirdiği, farklı oyuncularla oynadığını görüyoruz. E, Alioski var. E, yani Fenerbahçe çok e, farklı bir Fenerbahçe izliyoruz. E, hangi oyuncu girse, hangi mevkide oynamış olsa olsun hepsi de verimlilikleri üst seviyeye taşıyorlar. Daha da ileri gidecek. Yani sezon daha uzadıkça ve oyuncular birbirlerine tamamladıkça ve kadro tam şekillendikçe gidenlerinden sonra Fenerbahçe çok farklı bir Fenerbahçe izleriz ama bugünkü maçın tabii yüzde doksan dokuz buçuğu diyeyim ben Fenerbahçe. Yani buradan artık geri dönüş yok. Taraftarınla birlikte gidecek ama çok çabuk oynamaya çalışıyorlar. Çok çabuk oynuyorlar. Dribbling kabiliyette çok fazla oyuncu var. Tabii bir de Pedro'yu bekleyelim bakalım. O geldikten sonra nasıl bir Fenerbahçe izleyeceğiz? Şu anda biz onu izleyemedik, göremedik. Pedro'suz bir Fenerbahçe görüyoruz. Belki bu maçta tabii kadroda yok galiba yanılmıyorsam. Avrupa şey, listesine yazılma yazılmadığını bilmiyorum ama lig maçlarında Pedro'yu izlediğimiz zaman daha farklı bir Fenerbahçe ve daha pozisyonu üreten ve farklı bir gol pozisyonlara giren ve gol atan bir Fenerbahçe. Yani bu sezon Fenerbahçe e, epey bir farklı galibiyetler izletecek bize Ezgi.
Hocam şimdi Pedro'dan bahsettiniz. Pedro'yu merak ediyoruz tabii ki. Bir taraftan Valencia'nın gösterdiği performans var ama gazetelere baktığımız zaman e, arkadaşlarımızı, Fenerbahçe'yi takip eden arkadaşlarımızı dinlediğimiz zaman hala bir santrfor arayışı olduğundan bahsediyorlar.
Evet. Doğru.
E, sizce ihtiyaç var mı? Bir santrfor yine de bu performanslara rağmen alınmalı mı? Yoksa bu oyuncular e, bu üç kulvarı da götürebilir mi?
Vallahi hoca da söyledi onu ve santrafor aradıklarını bulursak dedi alacağız. E, araştır.
Için güzel bir gün diliyorum size.
Rica ederim, rica ederim. Bir mukabele, iyi çalışmalar.
Çok teşekkürler.